Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi ne kardeşim Yaren ne kardeşim Yağmur var. Bu videoda ben ve siz değerli takipçilerim, abonelerim, izleyicilerim olacağız. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun içeriğini söyleyeyim size. Kendi bilgisayarımı inceleyeceğim. Ee, karıştıracağım yani. Gerçi bu başkaları tarafından olur. Bilgisayarın sahibi tarafından olmaz. Ama ben kendi bilgisayarımı kendim inceleyeceğim. Kendim karıştıracağım. Tabii bu olaya sizler de şahit olacaksınız. Şöyle bilgisayarımı göstereyim size. Bilgisayarımın markası Asus. Modeli Asus VivoBook. Şöyle açayım ben bilgisayarı. Tabii bu arada kamera bilgisayarın arkasında kalıyor. O yüzden ben kamerayı şimdi buradan alacağım. Şöyle. Şu arkadaki turuncu bebek milattan önce kalan bir bebek. Evet, bizim ailede o zaman eskilerde şöyle bebekler vardı. Dur. Şunu da şöyle, şu arabamı da şöyle. Şurayı. Az önce ben test çözdüm. Ondan burası sildim. Biraz hatalarımı kontrol ettim. Sildim. Ondan dolayı böyle gözüküyor arkadaşlar. Şöyle bilgisayarımız açıldı. Bilgisayarım açıldı. Ben kamerayı bir elime alayım, oradan tekrar devam ederim.
Two thousand years later.
Arkadaşlar, kamerayı elime aldım şu anda. Şöyle bilgisayarımın şifresini gireyim. Bilgisayarım açıldı. Aa, bu ne lan? En son herhalde bilgisayara kardeşlerim giymiş. Şöyle göstereyim. Rise of Kingdoms, Games Beta Play, Avatar World, Legacy Launch, Hill Climb, Racing Limits. Şurada benim bir resim ödevim var. Bu dayım, bu da dayımın C V'si. Şu Adobe Acrobat, şu da CapCut, şu da Google Chrome. Burada da bilgisayarın kendi şeyleri var. Riselby Network, This P C, Gallery, Control Panel, Splashtop, Media Player, Media Player Classic, Savaş Karakaya, Zoom Workplace, WinRAR, Make F Security. Şöyle altta da uygulamalarım var. Instagram, Instagram'ım var. Şöyle Instagram'dan başlayalım.
Dur. Niye olmadı? Şöyle. Aa, mesaj gelmiş. Dur bana bakayım bir. Bildirimleri aç. Hmm. Bir babamın kuzeninin eşi yorum yapmış. Akrabamız kendisi. Şöyle bir paylaşım yapmıştım. Geçen gün biz pikniğe gittik mesire alanına. Şöyle ona yorum yapmışlar. Tekrar gel. Şu Ceren, o benim kuzenim. Bir diyeyim ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun yazdım. O mesajımı görürse bana dönüş yapar. Şu benim arkadaşım, sınıf arkadaşım. Ee, bu da bizim bir eski arkadaşımız. Aile dostu. Bu benim ilkokul öğretmenim. Bu benim dayım. Bu benim kuzenim. Bu benim kardeşlerim. Ee, bu benim yengem. Bu benim babamın kuzeninin eşi. Böyle ne çok kişiler varmış ya. Şöyle Instagram'dan hikayeleri izleye izleye devam ediyorum.
Yüzünün her şeyi değişik ya. Hayattan zevk alıyorum ya.
<laughs>
Şanlıurfa'da termometreler elli iki dereceyi gösterdi.
Zerre-i miskal kadar enerjim kalmadı ha. Ya bittim ya. Ya bu da can ya. Ya bu nedir ya?
Uf.
Urfa'da öğretmenler seminer arası ne mi yapar?
Çiğ köfte yoğurur. Evet.
Gözlerini kırpma ve ekranın ortasındaki beyaz noktaya odaklan. Gözlerini oradan ayırma. Birazdan çevrene bakmanı söyleyeceğim. Şimdi değil. Çevrendeki her şeyin erimeye başladığını göreceksin. Duvarlar ve çevrendeki her şey gitgide eriyecek. Eğer işe yararsa
Gerçekten de işe yaradı arkadaşlar. Üf. Çok güzel ya.
Sizce Gaziantep ili yıllardır
Neyse. Şu Ali Sinan Demir gerçeği bir oyuncu. Mehmet Fetihler Sultanı oyuncusu.
toplamda otuz iki parça olan makine geldi.
Gelen Ali Giden Ali Ucuzluk Pazarı Pazarı Urfa.
altı tane bardağı, altı tane kaşığı, altı tane çatalı, altı tane bıçağı ve altı tane tava.
Bu benim kuzenimin eşi.
Ailesine bak neler geldi.
Kendisi.
yüz
Derteş'te Nisa Eczanesi'nin karşısında bir dükkanı var.
Açıksu Caddesi'nde. Şöyle kendisi züccaciyeci.
Osmanlı'da.
Urfa'dan beni izleyenler kendisi gidebilir, alışveriş yapabilir. Uygun fiyatlı alışveriş. Şin merkezi kendisi. Ya çok şey olunca direkt geçiyorum ya, canım sıkılıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah hayırlı bereketli.
Sakarya. Tabii biz Sakarya'da yaşıyoruz ya. Sakarya'da yaşıyorduk bir ara. Sonra buraya taşındık.
Sezon içinde yaşadığını.
Şimdi bütün hikayeleri gördünüz. Şanlıurfa'da iş insanının acı günü. Azerbaycan'da oğlunu kaybetti. Üf. Şunu bir durdur, bir okuyalım. Şanlıurfa'da üç bin yıllık yeraltı tapınağı, Türkiye'de eşi benzeri yok. Haberin devamı boş ver, geçelim çünkü daha çekeceğimiz çok bölüm var. Sapanca'daki sayısı binleri bulan bungalovlar göl seviyesinin otuz metreye kadar düşmesi ve kuraklık nedeniyle jacuzzilerin kullanımını durdurdu. Uf, kuraklık geliyor lan. Neyse. Instagram bu kadar. Bir bildirimlere de bakalım neyse. Acaba bakmıştım, dur. Ne yapıyorsun Ceren dedim. Görmüş mü? Görüldü olmuş mu? Bilmiyorum valla. Instagram çok bilmiyorum ben. Sadece bakıyorum yani takipçiler için. Şöyle kendi hesabımı göstereyim. Profil. Şöyle benim hesabım var. Bu arada takip takip etmeyi unutmayın. Şöyle YouTube'la ilgili hikayelerimi göstereyim. İnternet çekerse. Şöyle bir şey var. Bu mahalle maçı. Şu video ilk videom. Bu mahalle maçı videom ilk videom. Bu da ilk videolarımdan birisi. Bu da Bu da çok videom var. Şöyle. Bak, ilk başlarda mesela bunu yirmi hafta önce paylaşmışım. yirmi hafta önce yüz altmış sekiz aboneymişiz. Şimdi yüz seksenin üstünde. Şimdi yüz seksenin üstünde abonemiz var. yüz seksenin üstünde abonemiz var. Şu öne çıkanlarım. Şu da şöyle göstereyim size. Şunu da şöyle göstereyim. Şunu da şöyle. Size videolarımı da göstereyim. Mesela şöyle bir videom.
Yaşamak bana ölüm, bana zulüm.
Bunun niye sesi gitti? Sesi gitmiş arkadaşlar. Sesi şu anda gelmiyor. Sesi olsa çok güzel bir video. İşte şöyle en aşağılara kadar videolarım var. Takip etmeyi unutmayın. Sizlerden bir isteğim var. Tabii yine kardeşimin sesi geliyor, ağlıyor. Arkadaşlar bir girelim galeriye. Bakın bir galeriye. Açılsın. Şu iz ne ya? Gitti. Şu ee, adam benim eniştem, kendisi Suriye'de sınırda askerlik yapıyor. Dur, açılmıyor, dur. Şöyle göstereyim size. iki bin yirmi üçe kadar fotoğraflar var. Şöyle gidiyor işte. Fotoğraflarım da böyle. Daha çok fotoğraf var ama ben nasıl gösteriliyor bilmiyorum. Bir oyunuma girelim. Bir araba oyunum var, ona girelim. Odamda internet çok az çekiyor biliyor musunuz arkadaşlar? Saat şu anda gördüğünüz gibi gece on iki. Ben burada video çekiyorum. Yarın yarın akşam videoda kanalda yayında olacak. Arkadaşlar bu arada kanalıma gösterdiğiniz şu anda çok büyük ilgiler var. İlgileriniz için size teşekkür ederim. Daha çok abone, daha çok takipçi olmalıyız ki daha güzel içerikler ve imkanlar sunulsun bana. Sizlere eğlendirebilmek için. elli bin abone olmamıza daha çok var. Ama olduğumuzda çok büyük bir aile olmaya devam edeceğiz. elli bin, beş yüz bin, bir milyon, beş milyon derken ilerleyeceğiz arkadaşlar. Tabi bunların hepsi sizin sayenizde olacak. Sizlerin sayesinde.
İnternetim neredeyse hiç çekmiyor ya. Neden ya? Sizi de bekletiyorum, kusura bakmayın. Bu arada soracak olursanız odada senden başka birisi var mı? Benden başka hiç kimse yok odada. Sadece ben varım. Oyun başladı. Tam ekran yapayım. Sesi açayım. Sesi yüzde yüz yap. Yüzde iki. Bu arada benim bilgisayarımda bazı uygulamalarda şöyle şuralar açık kalıyor. Tamamen sayfa kapanmıyor. Onun nedenini bilmiyorum, dur. Ayarlardan müziği açalım. Ford'u almadım ya, ben almıştım bence ya. Ha, Ford'u almak yerine ben bunu yükselttim. Bunu yükselttim. Neyse. Sonsuz diyelim, serbest. Serbest modda kendi kendimize otobanda gezelim. Bir tane de turbo. Turbomuzu da satın aldık. Tek yön. Tek yönde yarışa başlayalım. Bu arada arkadaşlar hem kameramanlık yapıyorum hem de oyun oynuyorum. O benim açımdan güzel oluyor. Kaçla gidiyoruz şöyle göstereyim size. yüz M P K M H hızla. yüz kilometre hızla. Aa dur, niye durmuyor? Abi yavaşla yavaşla. Sağa sola niye dönmüyor bu ya? Aa, neden böyle? Sağa sola dönme yok. Beynim yandı. Ben hep böyle düz mü gideceğim? Bir dakika. Korna morna yok mu ya? Oyunda korna yok arkadaşlar. Arkadaşlar ben şu tuşlardan ileri geri yapıyorum. Bir de bildiğim W ileri, S'de yavaşlama oluyor. A sağ, diğeri D sol olması gerekiyor ama olmuyor. Ne yapalım lan biz? Adama çarptık. Adam inşallah beddua etmez bize. Ya oğlum sağa dön sağa.
Üf, hiç güzel değil. Normalde çok güzel bir oyun. Ben çok güzel oynuyorum. Neyse, Hill Climb'e girelim. O açılana kadar ben de size birkaç şey diyeceğim. Arkadaşlar az önce dediğim gibi kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Her şeyi yapıyorsunuz. Çok güzel like, çok güzel bildirimleri de açıyorsunuz. Ama yorum yapmıyorsunuz. Lütfen şu yorum yapın ya biraz. İşte şöyle olmuş, böyle olmuş, daha geliştirmelisin gibi mesela. Videolarda yapılan bir hata varsa onu söyleyin bana. Yorum yapın yani. Ne olursa olsun yorum yapın bana. Şöyle on bin param var. Düzenleye girelim. Ne bu? Motor, motoru yükselt kardeş. Yükselt motoru. Lastikleri de. Lastikleri de yükselt diyecektim ki para yok. bin liram tek kaldı. Hı, para satın almadım. Çok saçma geliyor. Bazı bak bazı çocuklar var. Gidiyorlar şey bir dakika kendi koltuğumu düzelttim ondan dolayı böyle. Bazı çocuklar var. Aileleri de zengin. Tamam mı? Gidiyorlar şey yapıyorlar. Oyuna para yatırıyorlar. Ben oyuna para yatırma, yatırmak kadar e, aptalca bir şey görmedim. Buradan ilerliyor herhalde. Nasıl ilerliyor? He, on, bunda şeyle derken öldüm. Bundan mı şeyle mouse'la. Başla. Köprüye geldin mi? Yavaşla. Bak yavaşla. Yavaşla. Köprüyü güzel bir şekilde geçtik. Geldik şuradan yakıtımızı da aldık. Elmas, para, para, para. Yavaş yavaş devam et. Acelemiz yok. Köprülerden çok korkuyorum. Bu köprüler çok değişik. Yaylanıyor arkadaşlar. Şöyle şuradan yakıt alalım. Ben bu arabaya bu güncellemeleri yapmasaydım var ya, şimdiye kadar beş yüz defa ölmüştüm belki. Şu köprüyü de geçelim.
Ondan sonra şurayı da. Üf. Çıktık be üf. Lan. Neyse iyi geldik ha. Ödül alma. Ödül alma, uğraşamam. Arada diyeceksiniz niye faren yok mu senin? Benim mouse'um var arkadaşlar. Bir dakika. Reklam girdi, reklamın sesini kapatalım. Benim bir farem var arkadaşlar ama faremin pili bitti. Şöyle reklama atlayalım. Şuradan da asker alalım. Böyle oyunları çok seviyorum ben. Onun yerine şuradan adamları öldürelim. Yeni silahlar alalım. Hadi reklamın süresi doldu ama ben hala devam ediyorum. Artı kaç? Artı elli iki askerle şu adamı öldür. Şu orduyu öldür. Öldür. Yeni silahlar. Derken reklam kendi kendine bitti. Bitmedi. Bu ne lan? Beni şeye attı. Play Store'a attı. Reklam atla. Sadece bir isteğim var senden, reklam atla. Hı. Neyse reklam arası böyle oyunları oynamayı çok seviyorum ben. Ses açalım. Hiç fren yapmadan devam ediyorum. Hiç. Oo, inşallah tahtalı köye gitmem dedim de yüz kırk iki, yüz elli, aha. yüz elli dört metre ilerlerim sadece. Neyse tekrardan. altı yüz metreye getireceğim. İnat ettim ben. İnat ettim. Yavaş yavaş. Sakin sakin. Yavaş sakin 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 sakin. Acelemiz var mı? Yok. Bence yok. Benim acelem yok çünkü. Uf. Lan! Çok pis öldü ya. Devam devam. Sus. Bonus ödülmüş. Bonus ödülüne. Devam et. Araba su içer gibi benzin içiyor. Lan. Uy, ölmedim ha.
Evet, bir manevra yaptım. Lan! Yine aynı yerde öldük ya. Canım sıkıldı. Çıkacağım bu oyundan. Tabii ben şey arkadaşlar bilgisayara çok bilmiyorum nasıl oyun yükleniyor, nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor. Dur. Şöyle geleyim. Şöyle. Çıktık oyundan. Arkadaşlar şöyle size bir resim ödevimi de göstereyim. Tabii şurada Pazu var. O oyunu ben oynamıyorum. Kardeşlerim oynuyor. Şurada bir oyun daha var. Rise of Kingdoms. Onu da ben oynayamıyorum. Güncelleme istiyor. Nasıl güncelleniyor bilmiyorum. Bu ödevi bize bilişim dersi öğretmenimiz vermişti. Ben bunu çizdim. Tabii acemi bir ödev olmuş. Acemi çizilmiş. Bu arada geğirdiğim için özür dilerim. Bunu öğretmenimiz bize ödev verdi. Ben de eve geldim. Çizdim. Öğretmenim dedi ki öğretmenimiz bize e-posta adresini de verdi. Bu resmi çizdik. Bilgisayar üzerinden Google'dan öğretmenimizin e-posta adresini attık. Sonra da ben bu ödevi hatıra kalsın diye silmedim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız az önce dediklerimi yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.